Samsung Galaxy dünyasının benzersiz teknolojileriyle tanışmaya hazır mısınız? Acayip iyi kamerası, acayip iyi ekranı ve acayip iyi pil gücüyle karşınızda Galaxy A elli bir. Önce biraz tasarım konuşalım. Rengarenk, ışıl ışıl bir telefonunuz olsun istiyorsanız tam aradığınız renkler Galaxy A elli bir'de. İnce gövdesi ve şık tasarımıyla da gözleri üzerinize çevirmeye hazır. Tasarım deyince ekrandan bahsetmemek olmaz. Doya doya video izleyin, geniş geniş oyun oynayın, sosyal medyada hiçbir anı, hiçbir paylaşımı kaçırmayın diye sonsuz O ekranı var. altı nokta beş inç Süper AMOLED ekranı sizin geniş ve renkli dünyanız için tasarlandı. Sınırları sevmeyenlere sınırsız ekran özgürlüğü Galaxy A elli bir'de. Fotoğraf yeteneklerinizi göstermeye hazır mısınız? Kameralarınız hazır. Tam dört arka kamerası var. İlk kamerası kırk sekiz megapiksel yüksek çözünürlüklü fotoğraflara imza atmanız için var. Kalabalıkları sever misiniz? Ya da sırt çantanızla çıktığınız bir keşifte gördüğünüz o benzersiz manzarayı. Artık kimse fotoğrafların dışında kalmayacak. Gördüğünüz tüm manzaralar bütün detaylarıyla fotoğraflarınıza sığacak. Nasıl mı? on iki megapiksel ultra geniş açı kamerası tam da gördüğünüz açıda fotoğraf çekebilmeniz için var. Detaylara gelirsek, detaylarda kaybolmayın. İstediğiniz detaylara dilediğiniz gibi odaklanın diye beş megapiksel derinlik kamerası var. Peki selfie? otuz iki megapiksel ön kamerasıyla bundan sonra her selfiniz profil fotoğrafı olmaya aday. Seçmekte zorlanacaksınız. Galaxy A elli bir acayip iyi özellikleriyle size de acayip iyi dedirtmeye hazır.